bin dokuz yüz seksen yılından beri her projesinde büyük başarılara imza atan Ado Yapı, şimdi de Bahçelievler'de yepyeni bir projeyi hayata geçiriyor. İstanbul'un ortasında her yere yakın fakat stresten uzak bir yerde oturmak istiyorsanız burası tam olmak isteyeceğiniz yer. Quadrom Palas, Bahçelievler Devlet Hastanesi'nin hemen yanında, Bahçelievler metrobüs durağına beş dakika uzaklıkta ve Atatürk Havalimanı'na on dakikalık mesafede bulunuyor. Size özel kapalı otoparkınızda park yeri aramakla uğraşmayacak, günün yorgunluğunu yüzme havuzunuzda atabileceksiniz. Sauna, hamam, fitness salonu ve yeşil alanlarıyla kendinizi ayrıcalıklı hissedeceksiniz. Artık eviniz size mutluluğun kapılarını açıyor. İstanbul'un merkezinde Quadrom Palace'ın göz alıcı klasik mimarisi modern yaşamla buluşuyor. Klasik çizgilerin modern dokunuşlarla buluştuğu Quadrom Palace size hayat dolu bir yaşam alanı sunuyor. Dubleks, üç artı bir, iki artı bir ve bir artı bir olmak üzere yüz on yedi konuttan biri tam size göre. Tasarımında herkes için mükemmelin düşünüldüğü Quadrom evleri, fonksiyonel çözümleri ve üstün tasarımıyla fark yaratıyor. Konforlu, güvenli ve ayrıcalıklı bir yaşam sunan Quadrom Palace'la Bahçelievler hak ettiği değere kavuşuyor. Bahçelievler'de semtin doğasını koruyan huzur dolu bir yaşam sizi bekliyor.